Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GARDENSCAPES oynayacağız. Önce tanıtım videosu var, bunu atlıyorum. Şehir yaşamından sıkılan birine bir malikanede, malikane miras kalıyor, o da benim. Malikanenin bir kahyası var, adı Austin. Bu Austin bana öncelikle adımı soruyor. Adım Bilge. Sağ olsun tabii ki. Evet. Şimdi oyunun nasıl oynandığını göreceğim. Burada eğlenceli sohbetler oluyor. Ya buradan bunu takip edebilirsiniz. Şimdi ilk olarak e, bahçenin bir banka ihtiyacı olduğunu söyledi. Ve bizden Candy Crush'ta şekerleri patlatıyorduk. Burada meyveleri patlattığımız bir oyun oynamamız isteniyor. Her oyun sonunda yıldız kazanıyoruz. E, kazandığımız yıldızlar da bize görev tamamlama olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi biz burada yedi elma toplayacakmışız. yirmi tane de hamlemiz var ok işaretlerinin yanında. Şurada da çeşitli aparatlarımız var ama şu an aktif değiller. Şimdi dört tane kaldı. Bir dört tane yapacak imkanım yok. O yüzden başka bir şey yapıyorum. Ee, başka bir şey şuradan böğürtleni patlatıp şu an bir tane kaldı. Bir taneyi bomba ile patlatabilirim. Şöyle bombayı çektiğim zaman sekize sekiz bir alan patlama gerçekleşiyor. dörde dört bir alan pardon. Şimdi bir yıldız kazandık. Biraz da altın kazandık. Şimdi bunu atlıyoruz. Bize görev tabletimizin olduğunu söylüyor. Şurada görevler yazıyor. Mesela ne yapmamız lazım? Bank kuracaktık zaten. Bir yıldızla işe başladık. Bank çeşitlerini seçiyorum. Mesela şunu seçtim. Okeyledik ve bank yapıldı. Şimdi oyun temelde buna dayanıyor. Yani yıldız kazanacaksın. Yıldız kazandıktan sonra yeni görevler verecek. Yeni görevleri tamamlayacaksın. Yani olayın, e, oyunun kısa amacı bu. Tamamla, yıldız kazan, görev tamamla. Şimdi şöyle bir oyunu küçültecek olursak etrafımıza bir bakalım. Burada düzenlenmiş başka bahçeler var. Şurada arada bir tahta yığını var. Ee, çeşitli görevler olacağını düşünüyorum. Havuzu düzenlenmiş bahçe. Bir yandan da bizim malikanenin etrafına baktığım zaman düzenlenmemiş, bakımsız, derme çatma karanlık bölgeler var. Oyunun İngilizce, Türkçe karşılığı, İngilizce isminin Türkçe karşılığı bahçe alanları demek zaten. Ve gördüğünüz üzere bahçenin düzenlenmemiş alanları mevcut. Bu alanlarda çalışma yapacağız. Şu sağ alt taraftaki ok işareti ikinci bölümü oynayacağımızı ifade ediyor. Şu sol alt tarafta zaten görev tableti mevcuttu. Yukarı, sol yukarı tarafta tam beş canım var. Tam yazan kısımda beş tane canım var. Ee, yanında altınım var ve sağ üst kısımda da yıldız sayım ile ayarlar kısmı var. Ayarlara tıkladığım zaman bakıyorum adımı değiştirebiliyorum. Yardım, destek, Google Play'de yıldız verme, Facebook ile giriş diyor. Ben Facebook ile giriş yapacağım. Şu Facebook hesabımızdan girişimizi yapalım. Bilge olarak devam edelim.
Şu an Facebook ile bağlandık. Yani oynadıkça hesabımın telefonun formatlanması durumunda kaydedilmesini, geçtiğim bölümlerin kaybolmamasını sağlıyor. Burada haberler var. Şu an bir haber yok ama olduğu zaman bize duyuracak. Ee, bazı yerlerden oyunla ilgili platformları takip edebiliyoruz ve oyunun şirketinin diğer yaptığı oyunlar da burada tanıtılıyor. Yine bizim Austin'le ilgili oyunlar var. Burada da Homescapes herhalde evle ilgili alanları aynı mantıkla düzenliyor. Şimdi bakalım, ee, yeni bir bölüm daha oynayalım. Bu bölümden sonra ne olacak bakalım. Oyna diyorum. Burada baktığım zaman yirmi yedi tane toplayacakmışım. Bana emrediyor şu an, öğretim yapıyor ilk bölümlerde. Bakıyoruz. Şöyle yaptığım zaman havai fişek artı şeklinde patlama yapıyor. Bir havai fişek daha. Havai fişeği patlatmak için sağa sola kenara çekmek gerekmiyor. Sadece üzerine çift tıklayarak da patlatabiliyoruz. Şimdi devam edelim hızlıca. Ben şöyle on dört tane böğürtleni bitireyim hemen. Sadece böğürtlenler üzerinde çalışmaya dikkat ediyorum. Şu an böğürtlenler, yapılacak böğürtlen kalmadığı için şunu patlatarak devam ediyorum. Mecburen başkalarını patlatacağım ki oralarda kayma olsun, böğürtlenler kendine gelsin. Şöyle yapabiliriz. Ondan sonra şöyle yapıp bir tane böğürtlenleri tamamladık. Bir bomba çıktı ama kullanamadık. on altı hamlem kaldı ancak bu on altı hamle son durumda ekrana farklı patlayıcı araçlar olarak yansıyor. Bunlar patlıyor ve bizim elli altının üzerine yirmi beş altın daha koydu ve yetmiş beş altını kazandık. Şimdi oyunun güzel yanından biri e, Google Play reklamlarında da görebiliyoruz. Mini oyunları oluyor. Mini oyunları tamamlıyoruz. Bakalım bu oyunu oynayalım. Ne diyor? Austin su doluyor. Birinden birini seç diyor. Ben gözlüğü seçeceğim. Su içinde yaşasın diye, yüzebilsin diye. Şu an yüzdü ama top tuttuğu için ayağındaki topu kestik. Son olarak kovayla suyu bir yere atamaz. Yüzsün istiyorum simitle ve ördek simitle yüzdü. Şu an bize bu oyundan yüz altın kazandık. Gardenscapes böyle bir oyun. Daha çok oynayacağız inşallah, bölümleri geçeceğiz. Şurada mesela e, haber akışı, yenilenmeler, yeni sekmeler var ama aktif değil ilerleyen bölümde. Şurada gelen kutum var. Gelen kutumda Esra diye biri bir can yollamış ancak benim beş tam canım olduğu için alamıyorum. Canı kabul edemiyorum maalesef. Bitince kabul ederim. Şimdilik bu kadar olsun.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız faydalı bir içerik olmuştur. Bize destek vermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Esenlikle kalın, hoşça kalın.